Cebirsel, cebirsel ifadeler bizim için çok önemli bir konudur arkadaşlar. Burada çok iyi algılamamız lazım ki soruyu ondan sonra ona uygun denklemi yazabilelim. Şimdi öncelikle bir hatırlatma verelim size. Diyor ki bir sayının belirtilen bir sayı kadar fazlasını, eksiğini, katını, kesrini veya bunların birleşimini veren ifadelere cebirsel ifade diyoruz. Mesela bir sayı alalım, x olsun. Bu sayının iki eksiği dendiği zaman x'ten iki çıkarılacağı anlamına geliyor. Bir sayının üç fazlası dediğinde o sayıya üç ekliyoruz. Bir sayının dört katı dediğinde dört ile çarpıyoruz. iki bölü beşi diyorsa iki bölü beş ile çarpıyoruz. Bir sayının üç katının dört fazlası dediğinde üç katının dört fazlası diyoruz. dört fazlasının üç katı dediğinde önce dört ile toplayıp o ifadenin üç katını alıyoruz. Mesela hadi bir örnek verelim. Diyelim ki bir sayının üç eksiğinin üç eksiğinin iki katı. Nasıl yapacağız? Sayımız x olsun. Bunun üç eksiğinin iki katı dediğimiz şey bu olmuş oluyor. Bir de cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işlemimiz var. Burada da dikkat etmemiz gereken şey benzer terimli ifadeler katsayıları topluyor ya da çıkartıyoruz. Yani benzer terimden kastımız mesela örneğimizde ne var? sekiz x var, eksi üç x var. Bu ikisini işleme soktuğumuzda beş x oluyor. Artı beş var, artı dokuz var. Artı dokuz ile artı beşi işleme soktuğumuzda da artı on dört oluyor. Birkaç kaç tane örnek çözersek mesela ilk örneğimizde beş x var, artı dört var, bir de eksi üç var. Başka x'li ifade olmadığı için beş x'i yazıyorum. Artı dört ile eksi üç de artı bir yapmış oluyor. Ya da yirmi üç x artı sekiz eksi on iki x eksi üç. X'liler kim? yirmi üç ile eksi on iki. Ne yaptı orası? on bir x yaptı. Artı sekiz ile eksi üç ne yaptı? Artı beş yapmış oldu. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir ifade var. Mesela parantezin önünde bir eksi var ise o eksi parantezin içindeki bütün sayılar çarpılıyor. Yani eksi ax eksi b olmuş oluyor. Sayılarla örnek verirsek eksi yedi x artı üç y eksi beş olmuş oluyor. Hemen örneğimize bakalım o zaman. elli sekiz m eksi yirmi üç var. Bu eksiyle bunların ikisini de çarpıyorum. Eksi sekiz eksi dört m. Şimdi mavi yapalım hadi bunu. elli sekiz m eksi dört m. Ne yaptı? elli dört m olmuş oldu. Eksi yirmi üç eksi sekiz, o da ne oldu? Eksi otuz bir olmuş oldu. Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemini modelleme yöntemini kullanarak yapılmasını anlatıyoruz. Diyor ki x'leri dikdörtgen şeklinde kullanacakmışız. Eksi x olduğunda içi boş oluyormuş. bir olduğunda kare içi dolu, eksi bir olduğunda da karenin içi boş olacakmış. Şimdi soruda bizden dört x artı beş ile iki x eksi ikinin toplamamızı istemiş. dört x'te dört tane dikdörtgen koyu, beş tane de bir için koyu karemiz var. iki x'te iki tane dikdörtgen koyu, iki tane açık karemiz eksi iki oluyor. Topladığımızda ne oldu? altı tane dikdörtgen. Burada beş tane koyu vardı. İkisi gidince üç tane koyu karemiz olmuş oldu. Hemen bununla ilgili bir örnek yapalım. Diyor ki sorumuzda üç x artı dört ile iki x eksi üçü toplayacakmışız. O zaman biz bir, iki, üç tane dikdörtgen çiziyoruz. Bunların içleri koyu oluyor. Ve artı dört içinde dört tane kare çizeceğiz. bir, iki, üç, dört tane. Bunların da içleri ne olacak? Koyu olmuş oluyor. Şimdi artı diyoruz. iki x eksi üç için. iki x eksi üç için de iki tane dikdörtgen çiziyorum. bir, iki, içi gene koyu oluyor. Bir de ne yapıyoruz? Eksi üç içinde üç tane kare çiziyorum. İçleri ne olacak? Boş olacak. Neden? Eksi üç olduğu için. Eşittir diyoruz. Şimdi üç burada, iki burada. Ne oldu? beş tane dikdörtgen. Tamam. Hemen beş dikdörtgenimizi çiziyorum. iki, üç, dört, beş tane dikdörtgen çizdim. Bunların içleri ne oluyor? Koyu oluyor. Çünkü beş x olacak. Tamam.
dört tane karemiz var. üç tane içi boş karemiz var. O zaman ne oluyor cevabı? Bir tane içi dolu kare olmuş oldu. Yani işlemin sonucu ne yaptı? beş x artı bir olmuş oldu. İle bir cebirsel ifadeyi çarpma. Bir doğal sayı ile bir cebirsel sayı çarpılırken doğal sayı cebirsel ifadenin tüm ifadeleriyle ayrı ayrı çarpılır. Yani yedi ile üç x'i de çarpıyoruz. Eksi dördü de çarpıyoruz. Yani yirmi bir x eksi dördü çarptığımızda ne oluyor? Eksi yirmi sekiz. on ile beş x'i de çarpıyoruz. üçü de çarpıyoruz. Yani aman dikkat, dışarıdakiyle her ikisini de çarpıyorsunuz. Rengimizi kırmızı yaptım. altı ile x'i de çarptım. altı ile eksi dokuzu da çarptım. Yani ne oldu? altı x altı kere dokuz elli dört yapmış oldu. Ya da dört ile sekiz a'yı da çarpıyorum. dört ile eksi üç b'yi de çarpıyorum. Yani otuz iki a eksi on iki b olmuş oldu. Aman dikkat edin. Ya ikiden fazla varsa hepsini çarpıyorsun. Mesela dokuz ile m'i çarptım. dokuz ile eksi n'i çarptım. dokuz ile eksi biri çarptım. Yani ne oluyor o da? dokuz m eksi dokuz n eksi dokuz olmuş oluyor. Yani dışarıdaki ifadeyle parantezin içindekilerin hepsini ayrı ayrı çarpıyoruz.